Merhaba, Uyku İçin Tarihler kanalına hoş geldiniz. Şimdi derin bir nefes alın, gözlerinizi kapayın ve 18. yüzyıl Britanya sahillerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Kendinizi bana bırakın, birlikte eski fenerlerin gölgesinde kaybolacak, sisli kıyılarda rüzgarın ve dalgaların sesini hissedeceğiz. 18. yüzyıl Britanya sahillerinde geçen uzun uyku anlatısı. Gece Kuzey Denizi'nin kıyılarına ağır ağır çökerken, gökyüzü ile okyanus arasındaki çizgi sisin içinde kayboluyordu. Ufka doğru uzanan kayalıklar, yüzyıllardır rüzgarla dövülmüş taş duvarlar gibi sessizce ayakta duruyor, deniz kendi karanlığında derin bir nefes alır gibi kabarıp çekiliyordu. Kayalığın en uç noktasında, eski taş fener bütün yalnızlığına rağmen hala dimdik duruyordu. 1764 yılında inşa edilen bu fener, kasabanın en sert fırtınalarında bile hiç sönmemişti. Onu inşa eden taş ustalarının ayak izleri, tuza doymuş taşların arasında hala bir anı gibi hissediliyordu. Bu gece, fenerin tepesindeki ışık ağır bir ritimle dönüyor, sisin içinde kaybolup tekrar beliriyordu. Her dönüş, karanlıktan bir parça daha yarıp, denizcilerin yolunu bulabileceği bir çizgi bırakıyordu. Bu ışık, yalnızca bir işaret değil, yüzyılların içinden gelen bir umut nefesiydi. Sahile yakın patikada yavaşça yürüyen bir nöbetçi vardı. Uzun paltosu rüzgarla hafifçe dalgalanıyor, çizmelerinin altındaki taşlar ıslak, yumuşak bir ses çıkarıyordu. Bu adam her gece buraya gelirdi. Çünkü bu fener, yalnızca denizcileri değil, kasabanın ruhunu da koruyan sessiz bir bekçi gibiydi. Rüzgar hafiflediğinde, denizin uğultusu daha belirgin hale geliyordu. Dalgalardan yükselen tuz kokusu, kayaların arasında dolaşan serin hava ile birleşiyor, nefes alındığında insanı yavaşça dinginliğe, ağır bir huzura çağırıyordu. Fenerin kapısına yaklaştığında nöbetçi bir an durdu. İçeriden gelen hafif mekanik ses, yukarıdaki büyük lambanın dönmeye devam ettiğini gösteriyordu. Bu ses, yüzyıllardır değişmeyen bir ritim gibiydi. Yavaş, sabırlı, sakin. Uykuya hazırlanan bir kalp atışı kadar dingin. Merdivenlerden yukarı doğru çıkarken duvarlarda geçmiş nöbetçilerin izleri vardı. Kimi bir tarih kazımış, kimi küçük bir işaret bırakmıştı. Hepsi bir zamanlar burada durmuş, aynı sisli manzaraya bakmış, aynı rüzgarı hissetmişti. Fenerin tepesine çıktığında sis, denizle gökyüzünü tek bir perde gibi birleştirmişti. Uzaktan hiçbir gemi görünmüyordu ama nöbetçi ışığın dönüşünü izleyerek kasabanın güven içinde olduğunu biliyordu.
Her dönüşte ışık, sahilin farklı bir noktasını parlatıyor, sisin içinde beliren kayalıklar bir anlığına şekil alıp sonra tekrar karanlığa karışıyordu. Sanki zaman, sisle birlikte nefes alır gibi genişliyor, sonra yeniden daralıyordu. Bu kıyılar, yüzyıllardır denizcilerin hikayelerini saklardı. Fırtınada kaybolan gemiler, rüzgara karşı direnip dönen balıkçılar, sahile vuran sandallar, rüzgarın sürüklediği eski halatlar. Hepsi bu taşların arasında sessizce yaşamaya devam ediyordu. Deniz, gecenin ilerleyen saatlerinde yumuşak bir uğultuya dönüştü. Dalgaların sesi, uykuya çağıran bir ninni gibi kayaların eteklerinden yükseldi. Fenerin ışığı artık daha düzenli, daha ağır bir ritimle dönüyor, her ışık çizgisi karanlığı biraz daha yumuşatıyordu. Sanki bütün dünya birkaç dakikalığına sessizliğe teslim olmuştu. Nöbetçi taş duvara yaslanıp gözlerini yarı kapadı. Rüzgar saçlarının arasından hafifçe geçiyor, tuzlu hava derin bir dinginlik bırakıyordu. Sis yavaşça dağılıyor ama fenerin ışığı hala puslu bir gecenin içinden güvenle ilerliyordu. Bu gece, fener yalnızca denizi değil, zamanı da aydınlatıyordu. Her dönüşte geçmişin yankısı, geleceğin sessizliği ve şimdiki anın huzuru birleşiyor, insanın ruhunu hafifçe uykuya taşıyan bir sıcaklık yaratıyordu. Ve deniz, bütün o büyüklüğüne rağmen, nihayet sakinleşmişti. Artık yavaş ve ritmik bir ninni gibi kıyılara vuruyor, gökyüzündeki yıldızlar suyun üzerinde hafifçe titriyordu. Nöbetçi, fenerin tepesinde dururken, derin bir nefes aldı, tüm yorgunluk, tüm düşünceler denizin karanlığına karışıyor gibiydi. Sis hafifçe çözüldü ve sahilin taşları, ay ışığının altında yumuşak bir parlaklıkla parlıyordu. Her taş, her dalga, her rüzgar hışırtısı, geceyi daha huzurlu kılıyor, sanki zaman yavaşlamış ve her şey sadece şimdi de var oluyordu. Nöbetçi adımını fenerin içine attığında, sıcak taş duvarlar hafif bir güven hissi verdi. Yukarıdan gelen ışığın hafif titremesi, kalpte yumuşak bir ritim oluşturuyor, tıpkı derin bir uykunun ilk nefesi gibi. Dışarıda rüzgarın sesi ve dalgaların hafif uğultusu bir melodiyi andırıyor, insanı dinginliğe davet ediyordu. Fenerin penceresinden bakınca, ufukta denizle gökyüzü birleşiyor, sessizlik, geceyi kucaklayan bir battaniye gibi her şeyi örtüyordu. Nöbetçi, başını hafifçe eğdi ve gözlerini kapadı.
Düşünceler yavaşça dağıldı, kalp atışı denizde aynı ritme geçti, ağır ve huzurlu. Ve sen, sevgili dinleyici, şimdi derin bir nefes al. Gökyüzündeki yıldızları hayal et, denizin sakinleşmiş sesini hisset. Her nefesinle birlikte yavaş yavaş gevşiyorsun, günün tüm yorgunluğu bedeninden akıp gidiyor. Fenerin ışığı uzaktan sana yol gösteriyor, uykuya, huzura ve rüyalara doğru. Sahiller, kayalıklar ve eski fener artık senin sessiz bekçilerin. Gözlerini kapat, rüzgarı hisset, dalgaların ritmiyle birlikte yavaşça uykuya teslim ol. Ve gece, bütün ihtişamıyla seni sarıyor. Tatlı rüyalar, sakin denizlerin ötesinden kapını çalıyor. Fenerin ışığı puslu geceyi yavaş yavaş aydınlatırken, sahildeki kayalıkların üzerinden hafif bir rüzgar geçiyordu. Dalga sesleri, taşlara hafifçe çarparken bir melodi gibi yankılanıyor, her vuruş, yavaş yavaş kalbini ve zihnini dinginliğe çağırıyordu. Nöbetçi, fenerin kapısını aralayarak içeriye adım attı. Taş duvarlar hafif bir sıcaklık yayıyor, tavanın ahşap kirişleri geceye sessiz bir ritim katıyordu. İçeride, eski mumların sönmüş kokusu hala havada dolaşıyor, geçmiş yılların izlerini taşıyan küçük çizikler ve işaretler, duvarlarda bir zamanlar burada duran nöbetçilerin sessiz varlığını hatırlatıyordu. Her adımında taş merdivenler hafifçe gıcırdıyor, bu ses, bir yüzyıl boyunca tekrarlanan sakin bir ninni gibi geceyi dolduruyordu. Fenerin tepesine çıkarken nöbetçi, pencereden uzaktaki kasabanın ışıklarını süzdü. Küçük evlerin bacalarından hafif dumanlar yükseliyor, sokaklar sessiz, neredeyse rüya gibi görünüyordu. Denizle gökyüzü arasındaki ufuk çizgisi, sisin içinde kaybolmuş, sadece fenerin ışığı bu geniş boşluğu nazikçe böler gibiydi. Deniz, bu sessiz gecede adeta konuşuyor gibiydi. Hafif dalgalar kayalara çarparken çıkan uğultu, insanın içini yavaşça dolduran bir rahatlık veriyordu. Nöbetçi derin bir nefes aldı, denizin tuzlu kokusunu içine çekti. Her nefes, bedeni ve zihni uykuya biraz daha hazırlıyor, tıpkı yavaşça sallanan bir tekne gibi, insanın tüm dikkati dalgaların ritmine yöneliyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, sahilin üzerinde hafif bir sis yükselmeye başladı.
Fenerin ışığını nazikçe kırıyor, ışık huzmeleri kayaların üzerinden geçerken küçük bir büyü yaratıyordu. Nöbetçi, bu manzarayı izlerken gözlerini yavaşça kapadı ve zihnini tamamen sessizliğe bıraktı. Dışarıdaki rüzgarın sesi, denizin uğultusu ve fenerin ritmik ışık dönüşü, adeta bir uyku melodisi gibi geceyi doldurdu. Kasabanın ötesinde, eski liman boş ve sessizdi. Geçmişte burada fırtınaya yakalanmış balıkçı tekneleri, gecenin sessizliği içinde yalnızca hayal olarak var oluyordu. Her tekneden yükselen hayalet hikayeler, nöbetçinin zihninde yavaşça dans ediyor, geçmişle şimdi arasındaki sessiz köprüde, huzurlu bir uyku öncesi atmosferi yaratıyordu. Nöbetçi tekrar fenerin tepesine döndü. Işığın her dönüşü, sahilin farklı noktalarını nazikçe aydınlatıyor, kayalıklar, taş duvarlar ve uzak ağaçlar kısa süreliğine belirip sonra karanlığa karışıyordu. Sanki zaman, ışığın ritmiyle nefes alıp veriyor, genişliyor, sonra yeniden daralıyordu. Ve sen, sevgili dinleyici, şimdi derin bir nefes al. Gözlerini kapat, fenerin ışığının puslu parıltısını hayal et, dalgaların ritmiyle birlikte yavaş yavaş gevşe. Her nefesinle birlikte günün tüm yorgunluğu bedeninden akıp gidiyor. Rüzgarın hafif dokunuşunu, denizin sakin sesini ve gecenin huzurunu içselleştir. Nöbetçi, fenerin iç merdivenlerini yavaş adımlarla tırmanırken, taş duvarlardan yayılan hafif serinlik vücudunu sarmaladı. Her adımında taşların hafifçe gıcırdaması, geceyi dolduran sessiz bir ninni gibi yükseliyor, kalbini ve zihnini sakinliğe davet ediyordu. Merdiven boyunca eski işaretler, kazınmış tarihler, küçük çizikler göze çarpıyordu. Hepsi geçmiş nöbetçilerin sessiz hatıralarıydı, hepsi bu taşların arasında hala yaşıyordu. Yukarı doğru ilerlerken, pencere kenarındaki küçük raflarda tozlu deniz haritaları duruyordu. Haritaların üzerindeki çizgiler, uzun yıllar boyunca kaybolmuş gemilerin rotalarını, fırtınada yönünü kaybetmiş balıkçıları anlatıyor, sanki fener, denizin sırlarını saklayan bir bekçiydi. Nöbetçi haritalara dokunduğunda parmak uçlarına eski bir zamanın hikayeleri geçti, rüzgarın hafif uğultusu bu hikayeleri yavaş yavaş geceye fısıldıyordu.
Fenerin en üst katına ulaştığında, ışığın ağır ve ritmik dönüşünü izledi. Her dönüşte ışık, denizin üzerine hafif bir yol çiziyor, kayalıklar ve sahil kısa bir an için belirip sonra tekrar karanlığa karışıyordu. Sis, ışığın arasından geçerken minik yansımalar oluşturuyor, sanki gökyüzü ve deniz arasında ince bir perde dalgalanıyordu. Nöbetçi derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Bu ritim, kalbinin ve zihninin yavaşlamasını sağlıyor, her dönüş bir adım daha uykuya yaklaştırıyordu. Dışarıda, sahilde hafif bir dalga sesi daha belirgin hale geldi. Ufuktan gelen uzak bir martı sesi, geceyi nazikçe dolduruyor, küçük kuşların kanat çırpışları ve denizin uğultusu, birbiriyle uyumlu bir ninni oluşturuyordu. Nöbetçi, bu seslerin içinde tamamen sakinleşti, tıpkı rüzgarın hafifçe saçlarını okşadığı bir gece yürüyüşü gibi, her şey yavaş ve güvenli hissediliyordu. Ufukta, hafif bir ışık hareketi belirdi. Uzak bir balıkçı teknesi, sessizce sahile doğru ilerliyordu, teknenin küçük lambası denizin yüzeyinde titrek bir çizgi bırakıyor, her dalgada hafifçe sallanıyordu. Nöbetçi, bu küçük hareketi izlerken huzur buldu. Geçmişte burada fırtınaya yakalanmış teknelerden kalan hayali yankılar, geceye karışıyor, kasabanın sessizliği ve denizin ritmi, uykuya giden yolu daha da yumuşatıyordu. Fenerin ışığı tekrar dönerken, nöbetçi merdivenleri yavaşça indi. İçerideki mekanik ses, lambanın ritmik dönüşünü doğruluyordu. Her tık, her hafif gıcırtı, gecenin sessizliğiyle uyum içinde, beden ve zihin yavaş yavaş gevşiyor, nefesler derinleşiyordu. Nöbetçi, pencereye yaslandı, sisin arasında parlayan ışık huzmeleri ve denizin hafif dalgaları, adeta bir rüya manzarası yaratıyordu. Ve sen, sevgili dinleyici, şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat, fenerin ışığının puslu parıltısını hayal et, denizin hafif uğultusunu hisset. Her nefesinle birlikte bedenin daha da gevşiyor, zihnin sakinleşiyor. Ufukta beliren küçük teknenin lambası gibi, düşüncelerin yavaş yavaş kayboluyor, gece seni nazikçe kucaklıyor, uykuya doğru yavaş bir yolculuğa çıkarıyor. Fenerin ışığı uzaktaki kayalıkları nazikçe aydınlatırken, sahilin sessizliği derinleşiyordu. Ufak dalgalar taşlara çarpıyor, her çarpış bir ritim oluşturuyor, bu ritim, nefesinle birlikte senin de bedenine yavaş yavaş yayılıyordu.
Nöbetçi, sahildeki taş patikada yürüyerek fenerin etrafını dolaştı, ay ışığı, hafif sisin içinden geçerek taşların üzerinde küçük parıltılar oluşturuyordu. Kıyıya yakın kumlarda, geceyi paylaşan birkaç deniz kuşu sessizce yürüyordu. Ayaklarının çıkardığı minik sesler, sahilin diğer sesleriyle birleşiyor, hafif bir uğultu, bir ninni gibi geceyi dolduruyordu. Nöbetçi onları izlerken, her kuşun hareketi sanki geceye bir ritim katıyor, kalbinin daha da sakinleşmesini sağlıyordu. Deniz, gecenin ilerleyen saatlerinde hafifçe kabarıyor, küçük dalgalar kayalıklara vuruyor, bu sesler, sanki geçmişte fırtınaya yakalanmış gemilerin sessiz yankıları gibi geceye karışıyordu. Nöbetçi, ufukta beliren eski balıkçı teknelerinin hayalet silüetlerini hayal etti, her biri, gece boyunca denizin ritmiyle uyumlu bir şekilde sahile doğru süzülüyordu. Sis, sahilin üzerinde yavaşça dans eder gibi yükseldi. Fenerin ışığı, sisin arasından geçerken ufak ışık huzmeleri oluşturuyor, kayalıklar kısa bir an için belirip sonra karanlığa karışıyordu. Nöbetçi, bu görüntüyü izlerken derin bir nefes aldı, her nefes, bedenini ve zihnini uykuya biraz daha yaklaştırıyordu. Fenerin içindeki mekanik sesler, geceyi dolduran sessizliğe uyum sağlıyordu. Lambanın ritmik dönmesi, taş duvarlardan yankılanıyor ve küçük bir ninni gibi yükseliyordu. Nöbetçi, merdivenlerden yukarı çıkarak ışığın dönme ritmini izledi. Her dönüş, sahilin farklı noktalarını aydınlatıyor, karanlıkta kaybolan detayları kısa bir süreliğine ortaya çıkarıyordu. Gece boyunca rüzgar yavaşça değişiyor, hafif bir esinti saçlarını okşuyor, nefesin rüzgarla birlikte yavaşlıyor. Nöbetçi, bu esintinin ve dalgaların ritmiyle tamamen gevşiyor, kasabanın sessizliği ve fenerin ışığı, uykuya giden yolu nazikçe açıyordu. Ve sen, sevgili dinleyici, şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat, sahildeki ufak detayları, fenerin puslu ışığını, hafif dalgaların sesini hayal et. Her nefesinle birlikte bedenin daha ağır, zihnin daha sakin, gece seni yavaşça sarıyor, rüyalar ufuktan nazikçe kapını çalıyor.